Anne! Anne! Ya anne seni arıyorum 2 saattir. Niye aramıyorsun? Niye haber vermiyorsun? Öldüm meraktan ya.
Kalkar mısınız lütfen? Kocam gelecek şimdi.
Anne.
Lütfen. Biz onunla hep burada buluşuyoruz da kalkar mısınız? İlk defa da burada buluşmuştuk.
Anne ben Emir. Oğlum.
Kocam gelecek. Biz yemeğe gideceğiz. Beni şık lokantaya götürecek. Ama kalkmanız lazım.
Anne hadi eve gidelim gel ne olur hadi. Hadi gel.
Ne evi ya? Ne evi? Eve falan gitmem ben. Kayınpederim çok kötü davranıyor. Gitmeyeceğim o eve. Kocam gelecek şimdi.
Psikolojik yardım almanız lazım. Hatta belki klinik tedavi. Böyle iğneyle falan olacak iş değil bu.
Ha, borcumuz bir saniye. Tamam. Geçmiş olsun. Sağ ol.
Anneciğim bak sadece iyileşene kadar burada kalacaksın tamam mı? Bak çok kısa bir süre için sonra yine hep beraber olacağız. Sakın bana kızma tamam mı? Bak ben seni terk etmiyorum. Sadece çok kısa bir süre yani biraz burada kalsın. Ne oldu bir şey mi oldu? Ha?
Çok saçım başım dağınık. Şimdi kocam gelecek, görmesin beni böyle.
Biz veda edelim artık.
Böyle şey doğal bir topuz yapalım olur mu?
Tabii tabii yaparız tabii.
Şey sevmez yani yapma saç hiç sevmez.
Alıştın hapse demek. Sen de bizim gibi takmaya bakmaya, gün saymaya başladın.
Bugün kardeşimin doğum günü. Eskiden hep bir arada kutlardık. O şehir dışı üniversiteye gittiğimde bile. Sonra annem doğum günlerinde eve dönmesine şart koşardı. Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.